Şarköy elli dokuz Güzelköy yolunda. Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz.
Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Aleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Kısmetse bugün denize gireceğim. Birkaç angarya işim vardı, onları hallettim. Yoruldum, terledim. Şimdi bir denize girelim, rahatlayalım. Gündüz buraları gördüğünüz gibi ölü. Daha çok geceleri faaliyette. Bu sıcakta ne işin var babacığım be? Git denize gir. Gece pazarında gördüğüm kadarıyla öyle çok aman aman bir faaliyet yok. Dükkanların çoğu kapalı. Geceleyin de pek fazla açık olduğunu sanmıyorum. Böyle bir bakımsızlık var yani. Şuradaki inşaatın da dördüncü katı bitmek üzere. Oh ne güzel çamlar. Mis gibi kokuyor. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbi. Yer çok sakin. Fazla da insan yok.
Merhaba. Şurada kısa bir mola vereceğim. Kısa bir mola, sonra yola devam. Kısa bir mola verdim. Su içtim. Su almayı unutmuşum sıcakta. Çim Beach. Burası da bayağı bir popüler oldu. Zaten önümüzdeki günlerde buraları tamamen dolar. Boş yer bulmak imkansız.
Onun arabası var. Güzel güzel. Dün bir bisiklet turu yapmışız arkadaşlar. Buradan Baklaburun'a ne bayırlar çıktık. Uzunca bir videosunu YouTube'a yükledim zaten. Oğlum manyak mısın lan? Üstüme üstüme sürüyorsun. Sıkıştıracağım beni. Alt kat komşum. Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. Cami inşaatı gıdım gıdım ilerliyor. Minarenin şekli şemali ortaya çıkmaya başlamış. Bu sıcak havada dışarıda dolaşmak akıl kârı iş değil. Gideceksin plaja, gireceksin denize, tadını çıkaracaksın. Hoppa. Burada güne bakanlar açmış.
Allah'ım sana çok şükür ya Rabbim. TREDAŞ burada çalışma başlatmış. Ne için kazmışlar anlamadım ama. Elektrik kablosu mu çekecekler? Başka bir şey mi? Şurada çekmeye başlamışlar. Kablo. Şuraya da malzeme yığmışlar. Herhalde o malzemeleri buraya parike taş döşemek için getirmemişlerdir. Şuraları kullanmak için getirmişlerdir. Oo, buralarda bayağı bir çalışma var. Altyapı, elektrik kablosu falan bir şeyler yapılıyor. <clears throat> Diğer kablo da herhalde topraklama için. Üstlerine beton bloklar koymuşlar. Herhalde fareler falan yemesin diye. Burada çalışmalar devam ediyor. Kamyonlar da buraya kadar girmiş. Moloz mu döküyorlar, düzeltiyorlar mı, bozuyorlar mı anlayamadım ama bir şeyler yapılıyor. Şuraya toprak getiriyor kamyonlar.
Buralara hep araçlar girmiş. Piknikçiler, mangalcılar. İnşallah tekerle tiken falan girmemiştir. Üstünden geçiyoruz. Şurada var birkaç kişi denize giren. Denize bakalım nasıl. Oo, dün Baklaburnu'nda denize bir girdim. Arkadaş ipe tarma geçiriyorum sanki vücudum buz kesti ya. Suya bak. Hamam suyu gibi. Dünkü girdiğimiz suyun yanında bu çok farklı. Evet. Evet, kendime izin veriyorum şimdi. <laughs> Denize gireyim. Üstümü bir soyunayım. Şurada biraz keyif yapacağım. Birkaç saat buradayım. Tadını çıkarayım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.